Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2024 All Star bu akşam ekranlara haftanın 3. dokunulmazlık oyunuyla gelecek. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın 3. adayı kim olur? Bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Survivor'da bu akşam 3. dokunulmazlık oyunu oynanacak. Dün akşam beklenmedik şekilde mavi takımdan aday olan isim Damla oldu. Önceden de dediğim gibi zaten kırmızı takım dün kazanan takım oldu. Ogeday onun isminin yazılmasına ısrar etmesine rağmen aksine Damla'nın ismini yazdı ve Batuhan'la Özgür de Damla'nın ismini yazdığı için haftanın ikinci adayı Damlacan oldu. Üçüncü dokunulmazlık oyununa geldiğimizde ise parkura baktığımızda kadın ve erkek karışık olduğu için parkurun o kadar da zorlayıcı bir parkur olmadığını görüyoruz. Atış bölümü tekrardan fragmanda gözükmüyor. Bu akşam açıkçası kırmızı takım her ne kadar da çok iyi devam etse Batuhan ve Ogeday'ın potaya girmemek için daha fazla çabalayacağını ve eğer diğer takım arkadaşları da iyi katkı sağlayabilirse kazanma ihtimallerinin dün ve önceki güne göre birazcık daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Fakat dediğim gibi kırmızı takım çok iyi ilerliyor ve net olarak mavi takım kazanır diye bir şey diyemiyorum. Fakat bence bu akşam mavi takımın kazanma ihtimali daha fazla. Eğer tahmin ettiğim gibi mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan ismi yazılan ve aday olan yarışmacı büyük ihtimalle Nefise olur. Olası bir durumda mavi takım tekrardan kaybederse mavi takımdan Batuhan'ın aday olacağını düşünüyorum ve son adayın da Yunus Emre, Ogeday ve Batuhan üçlüsünden birinin olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam haftanın 3. dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.